Siz yıllardır GTA 6'yı bekliyorsunuz, değil mi? Ben oynuyorum.
Tamam kardeşim.
Dur, ne oluyor lan? He. Oy, bu arada kaliteli. Oy, biz bu muyuz? Of, biz buyuz. Alfa 100. Ne oluyor bab? Ne oluyor lan? Bir daha karışacağım lan oğlum, bak akıllı.
Oğlum akıllı olun, geceleyin yok mu korkudan spor ayakkabıyla.
Lan ne oluyor lan? E, tamam. Silahı çektik. İnşallah YouTube'dan banlanmam bunun için ya. Neyse. Bu animasyonu falan, ben bunu birkaç yıl önce oynuyordum. Bu kadar kaliteli değil yani. Boş boş duruyorduk oyunda. Evet. Skip tutorial ya. Back in town. I save you every visit. Come to visit me. Ya bir sik. Lan ne? Tamam, sonunda gitti şu reklam. Evet, şimdi rastgele yoldan motor alacağım. Nasıl çıkacağız? Böyle. Oy, tamam. Okumayacağım.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum sen bittin. Dayı sen niye izliyorsun? Of, skill falan diyor. Ya.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim seni orada bulurum bak. Çok çok sinirli.
Ya yeter.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa.
Biz iyi bir insanız. Bin bin. Anlaşıldı. Şuraya git falan diyor. Adam bir anda ışınlandı. Allah, bunlar düşmanım lan. Oğlum hepsi de aynı anda.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın.
Reis yolda bir araba. Ya abi ne alakam? Ya yine reklam. Stop. Ne çıktı? Elmas çıksın abi. Abu. Teşekkür ederim. Lan ne oluyor? Lan rica ettik, şimdi de bize vurmaya başladı.
O görüyor musun abi ya? Drift atıyoruz. Yanında 3 ay kafam aslı. Biraz daha bu oyuna takılıp geçeceğim burayı abi. Pardon pardon, özür dilerim. Özür dilerim, ne oluyor? Lan 3 tane. Uy, görüyorsun. Abo dövüş diyor. Basıyorum dövüşmüyor benim at. He, öyle olmuş. Oğlum direkt HS attım lan, ne proyum. Tamam, o kadarını biliyoruz. Tamam tamam. Salak. Oyun galiba bir şey yapmama hiç izin vermeyecek. Oh yeah, buradayım. Start dik. Hey dude, come closer. Abi bir sürü bu tarz oyun oynadım ya. Ninja kaplumbağalı falan. Dur, biz duvara tırmanabiliyorduk. Bu oyun mu yoksa başka mıydı? Uçabildiğimiz başka mıymış lan o? Yok lan bu. Uy. Okumayacağım açıklama. Bir sürü reklam çıkıyor ya. Uy. Gördünüz mü lan, takla falan attım. Hey move, hey. Oğlum aynı adamla yine bir sürü var. Git git. Silah seçeceğim. Dur dur.
Olurum kahkahına kaçsam da.
Hayır vuramıyorum. Ben sonunda vurdum ya. Sağ ol. Bir tane daha veriyor. Ha, o. O rastgele bir dayı umarım. Değil mi? Dayı saatin yok farkında. Oğlum umarım oyunun sesinden dolayı benim sesim geliyordu. Şu motora mı geçsem ya? Pardon, yanlışlıkla sıktım. Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? Oğlum gördünüz mü? Kanka adamlardan bir anda silah çıktı ya. Ne alaka? Uy, emotu gördün mü? Abi ya. Şimdi YouTube'dan ban yiyeceğim ama. Oğlum adam geri dirildi.